Buyurun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir açıklama yaptı. Terör örgütleriyle Ankara'dan İstanbul'a yürüyenlerle bizim işimiz olmaz dedi. Bu konuda halkın görüşlerini alıyoruz.
Yani ben konuyu bilmediğim için bir yorum yapamıyorum. Önce dinlem.
Neyi kastetmiş olabilir abi? Ankara'dan İstanbul'a terör örgütleriyle kol kola yürüyenler derken.
İşte bilemiyorum ki yani, inan ben çok güncel takip edemedim yani.
Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki terör örgütleriyle Ankara'dan İstanbul'a kol kola yürüyenlerle bizim işimiz olmaz dedi.
Evet. Evet.
Bu konuda halkın görüşlerini alıyoruz.
Ya arkadaş, teröründen işimiz olmaz bizim. Cumhurbaşkanını oy verelim vermeyelim doğru demiş.
Evet.
Tamam mı? Biz zaten Türk milletiyiz.
Evet.
Bizim hainlerle falan işimiz olmaz.
Kesinlikle.
Tamam mı? Olay budur yani, bu kadar basit.
Peki neyi kastetmiş olabilir abi?
Bu sadece hain terör örgütü değil ki.
Yok, Ankara'dan İstanbul'a terör örgütleriyle yürüyenler dedi. Burada neyi kastetmiş olabilir?
Tamam. Cumhuriyet Halk Partisi ne demiştir muhakkak. Tamam mı? Onun zaten gözünde Cumhuriyet Halk Partisi hep terör. Tamam, tek doğru başkaları değil. Herkes onlar. Bu kadar. Fazla da konuşmayalım, başımız belaya gider.
Peki abi.
Tamam kardeş.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir açıklama yaptı.
Evet.
Açıklamasında e, terör örgütleriyle Ankara'dan İstanbul'a yürüyenlerle biz iş yapmayız dedi.
Evet.
Bu konuda halkın görüşlerini alıyoruz.
Tamam, ben görüşümü derhal söylüyorum. Kendisi Diyarbakır'da otobüsün üstüne çıkıp da diji biji diji biji derken bir şey olmuyordu. O gün beraber kimdi belliydi. Şivan Perver'i getiriyordu. Barzani'nin önüne halı serdi. Kürt bayrağını çekti Barzani'yi Türkiye'ye kattığında. Onlar ne oluyor? Onlar ne oluyor? Ya bu kadar millet kör mü yani? Ha?
Konuşuyorsunuz da yani ifade özgürlüğüyle alakalı ülkemizde biliyorsunuz.
Ya şimdi şöyle düş. Burada bir dünya insan var bak. Bunlardan git otuz tanesine sor. Hiçbir tanesi yok der. Hayır öyle bir şey olmadı der.
Neden?
Bizim milletimiz böyle. Görmüyor, kör.
Niye görmüyor abi?
Ya ya işine gelmiyor ya da görmüyor, kabul etmiyor.
Yani bu derece olduk diyorsun.
Tabii canım, o dereceye geldik yani. Neredeyse Mesih ilan edeceğiz Tayyip Erdoğan'ı. Öyle? Ha, yeter gari canım.
Peki abi gidişatı nasıl görüyorsunuz abi?
Biraz da birileri gelsin. Hiç iyi görmüyorum. Bana göre sıfır şu anda, ekonomi sıfır. Yani e, vatandaşın hali belli. Yani o da önemli değil de yarın ileride bizim çocuklarımıza kalacak hiçbir şey kalmadı. Merkez Bankası boş. Hazine boş. Aha işte bir damadını yeni uğrattı daha. İşte aile şeyini kurduydu.
Sağlık sorunları dedi ama.
Ya bahanesi bahanesi bahanesi. Artık zamanı geldi, yürütemiyordu yani. Bazı şeylerde bir şey atılım yapmak istiyor. İşte yine ha, şimdiki Efkan Ala'nın bazı konuşmalarını beğendim, beğenmedim değil. Yeni gelenin. Maliyeden sorumlu devlet bakanı iyi yani, fena değil. Konuşmaları birazcık öbürküne göre farklı.
Peki
Ha, şuradan yola çıkalım, dedi ki kusura bakmayın ben faizde bir üç puan arttırmak zorundayım dedi. Bana bunu söylediği zaman ben anlarım. Biz havaya uçuyoruz dediğinde anlamam. Niye ben bu adamı üç üç puan arttırıyorum faiz dediğinde ben bu adama inanıyorum da öteki uçuyor dediğime inanmıyorum. Şimdi zaten durum pek iyiye gitmiyor. Çünkü Merkez Bankası'ndaki üç puan arttırması, bak doları euroyu geri çekti mi? Ya bizim bir öbürkü ne diyordu? Bizim dolarla şeyle ihtiyacımız yok. Ulan aldığınız çakma varsa dolarla hesap ediyorlar ya. Her şeyi onunla hesap ediyor.
İçtiğimiz suyu bile dolarla söylüyorlar yani.
Ha.
Yani içtiğimiz suyu onlar hikaye, onlar bir şey de bilen bilir.
Sanki Amerika'dan mı geliyor bu su?
Gir şu telefonculara, gir yani bazı şeylere. E, telefoncu olsun, şu yön A V M'nin içinde bazı malzemeler olsun, televizyon gibi. Hepsi dolara endeksli. Hep dışarıdan getiriyoruz. Çin malı, Japon'uymuş, bilmem neymiş.
Türk parasını kaldıran bize en iyisi dolara getirelim buraya.
E biz bunu neyle alıyoruz? Dolarla alıyoruz.
Her şey dolarla.
E dışarıdan ihracat yapıyoruz. Şu anda mesela Türkiye'de buğdayıymış, samanıymış, şunuymuş, bazı vesaire etti. Tamam mı? İhracat yapıyoruz. E bu kadar salak millet. Bunu biz Türk parasına mı ihraç ediyoruz? İşte bu millet böyle bizim. Sana et ithal ediyor. Et bak et. Bunu düşünemeyecek kadar mantıksız hale gelmiş bizim insanlar. Et ithal ediyor, et. Bunun Türk parayla gelmesi mümkün mü?
Hayvan değil.
Sen Hollanda'dan et getireceksin, Türk parasıyla alacaksın.
Herhalde dolar vereceksin, euro vereceksin canım tabii ki.
Tarım ülkesiyiz yani.
Bunu dolarla alıyorsun, dolarla. Ha vesaire, bunlar böyle yani.
Peki geleceği nasıl görüyorsunuz abi?
Hiç ya biz geldik geçiyoruz. Yani ben de elli yaşındayım ama üç tane oğlum var, Allah bağışlasın.
Çocuklarınız vardı.
Ama onların geleceğini görmüyorum. İnan görmüyorum yani.
Gerçekten böyle yani.
Tabii canım, hazinede kalmadı, bir şey kalmadı. Şimdi bizim bir ihtiyarlar var maaş alan ortalıkta. Biraz da onlardan mebel alanlar var. Farklı biçimde maaş alanlar. Onların sayesinde ayakta kalıyor şu anda. Emekliye sorsan hepsi arkasında. E sebep belli işte, bir şeyler var ki. Tabii canım. Ha benim mesela tamam, ben de çalışan bir adamım, maaşıyla çalışanım ama şükür şikayetim yok. Ama ileriye göremiyorum, çocukları göremiyorum.
Ama anlatıyorum bir şeyler. Şikayetin yok ama anlatıyorum bir şeyler.
Ya gördüğümü anlatmayacağım mı?
Anlat da şikayetin yok ama senin niye anlatıyorsun ki?
Ya niye şikayet edeyim ki? Olan bir şeyi niye şikayet edeyim? Ben niye şikayet edeyim?
E şimdi şikayetim yok diyorsun, iyiyim diyorsun, anlatıyorsun ama.
Az önce konuştum bak. Az önce konuştum bak. Kendimden şikayetim yok. Ekonomimden şikayetim yok diyorum.
Çiftçi misin?
Hayır değilim. Esnaf.
Ne yani çiftçiyi niye atıyorsun?
Neyi?
Çiftçiyi niye eleştiriyorsunuz? Ben anlayamadım yani şimdi.
Kim? Ben çiftçiyi eleştirmedim ki.
E işte saman dışarıdan, yem dışarıdan diye konuşuyorsun.
Et ihraç geliyor diyor. Evet.
Dinlemiyorsun.
Neyi? Dinliyorum. Ben seni iki dakika, beş dakikadır arkanda dinliyorum seni.
Şimdi bu millet dedi, bizim dolarla şeyle ihtiyacımız yok dedi. Dolarla bizim işimiz yok.
Dolar seksen de girdi buraya.
Maaşla işimiz yok dedi. Arkadaşın sorusuna göre sıraya göre geliyorum. Tamam mı?
Dolarla işimiz yok ama dünya devletleri şimdi dolar üstlerine çalışıyor.
Şimdi et ithal ediyorsun. Her şeyi ithal ediyorsun. Saman ithal ediyorsun.
O çiftçinin, bak dostum, çiftçinin, çiftçinin üreticiliği hep şehircilik olduğu için köycülük öldü.
Bunlar Türk parasıyla gelmiyor sana. Dolarla geliyor. Dolarla. Evet.
Sen köylüsün, ben de köylüyüm. Niye, ne işimiz var şehirde? Niye geldik şehre? Niye geziyoruz?
Niye geldin?
Niye gelmedi? Ekin eksen çiftçilik devam eder.
Ben sana geldiğimi söyleyeyim. Ben yalanı sevmem. Bak.
Benim sorum neydi?
Yanlış değil. Ne yalan konuşuyorum ya?
Sorumuz neydi biliyor musunuz abi? Ben sorumu sorayım mı size?
Şimdi iyi de sor abisini bakayım.
Sorumuz Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir toplantı yaptı, açıklama yaptı.
Nereden biliyor ki yalan atayım da yalanı katayım için içine?
He.
Açıklamasında biz terör örgütleriyle omuz omuza Ankara'dan İstanbul'a yürüyenlerle iş yapmayız dedi. Bunu sorduk biz. Konu buralara geldi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ama şimdi konu o ama başka arkadaş başka şey anlatıyor.
Konu buralara geldi. Bu konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Arkadaş sordukça değerlendirme yaptık.
Yani ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi ben bir şey diyemeyeceğim çünkü biz altmış küsur yaşındayız. Biz yoklukları çok gördük. Belki bu arkadaş az görmüştür ama ben
elli yaşındayım
Hala da görüyorsunuz.
gördüm ya.
amca, elli yaşındayım.
Sen az gördün ama. yetmiş yedileri gördün mü sen?
Ya o zaman o zamanlara bir geri git bakalım ne oluyor.
Görmedim de ben. E şimdi ne gördün o zaman?
Ne gördünüz abi?
Ekin yoktu, yem yoktu, bilmem yağ yoktu, tuz yoktu. Ne desen hiçbir şey yoktu.
Niye yoktu
Ne
Niye yoktu?
yağ tuzu?
vardı?
Yoktu işte. Niye?
Neden yoktu abi?
O zamanki siyasetçiler stok yaptı.
Ambargo vardı.
Kim yaptı?
Ambargo koyan o koydu ama içimizdekiler de ambargo koydular yani.
Kim yaptı? Kim? Ecevit hükümet dedi. Kim yaptı?
Ya ölülerden medet umuyor şimdi. Ecevit, şu bu eskiler bitti gayrı.
Ya bırak, Ecevit hükümet dedi. Kim yaptı?
Ecevit hükümeti kim yaptı?
Demirel yaptı. Demirel stopu. Yine zenginler.
Demirel, Demirel kimin başındaydın?
Devletin başındaydı.
Köylünün başındaydın. Köylünün.
Bu köylünün efendisi.
Köylü benim, şehirlim her tarafım.
Köylünün efendisiydi.
Neyse arkadaşına devam edin bu işe.
Teşekkür ederim.
Siz...
Bilmiyorsun, yalan atıyorsun, bilmem ne diyorsun.
Hayır, ben yalan konuşmuyorum. Ben yaşayarak geldim. Sen ama sen atıyorsun.
Ben de yaşayarak geldim. elli yaşına ben dağdan inip de gelmedim ki ya. Ben de toplumda yaşadım. on senedir Antalya'dayım.
Soru sormuş, sen başka şey anlatıyorsun.
Ben şöyle sorayım abi.
<laughs> Allah.
O zaman yokluk vardı. Peki şu gün şu gün ne durumdayız?
Alakası yok.
Şimdi ne var bak. iPhone var bak, görüyor musun?
Şu anda dünya yer yerinden oynamış şu anda.
O... <laughs> iPhone var şimdi.
Dünyada yani sorun var dünyada.
Küçücük bir bebeğin kıçında şimdi iPhone var biliyor musun? Para var yani. Herkeste var para. Yok diye bir şey yok.
Dünyada dünyada sorun var dünyada.
Ya dayıcığım sen de iPhone'u iPhone'u niye
iPhone'a bağlama.
Hani deşeleyip
iPhone niye bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Bir iPhone'a bağlama bak.
durmayın.
Gel abi konuşalım.
Şimdi yokluk,
İsteyen bunu kullanıyor, isteyen
Böyle bağırma oradan.
yokluktan bahsediyoruz. Yokluktan.
Sen iPhone'u niye kıyaslıyorsun ki? Şu an her- herkes iPhone kullanıyor.
Yokluktan bahsediyoruz. Ne?
Herkes iPhone kullanıyor.
Herkes kullanıyor işte.
o zaman vardı da kullanmadık mı?
Şu an yedi yüz lira, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vardı da
Abi ne adama
Hocam bir
kullanmadı.
Takoz vardı, takoz,
hararetten mi?
Hayır niye şimdi
takoz. Ericsson telefonlar vardı, takoz.
Abim.
sen şimdi eleştirirken saman yok diyorsun.
Son sistem.
Adam başka soru sorulmuş, saman yok diyor.
Hayır sen
Ya adam sırayla geldi, ben adama eleştirilerimi sunuyorum.
Yem yok diyordum. Et ithal ediyor diyorsun. Sen siyaset yapıyorsun orada.
Evet.
Ele siyaset yapmıyorum, ne siyaset yapıyorum?
Et ithal ediyor bilmem ne diyor.
Abim tamam da biraz sakin olun ya.
Çiftçi üretti mi hayvanı?
Ya hocam sen, sen bir sakin ol, bir
Üretmedi. Adam gitti Hollanda'dan getirdi. Doğru yani.
E tamam, onu söylüyoruz biz
sakin ol ya.
Sakiniz abi.
E sen kavga yapıyorsun ama şimdi şu anda ya.
de. Ne kavga yapacağız canım? Sen yalancı diyorsun.
Yok kavga yok abi, kavga yok. Ben
Yalancı diyemezsin.
Sen şu an iPhone kullanıyorsun.
Yalancı demedim mi?
Dinle dedin.
Anlatıyorum.
Yemin ederim dedin.
Anlatırken yanlış anlatıyorsun diyor.
Yemin ederim dedin. Yalan söylüyorsun dedin.
Yalan söylüyorsun demek ki. Sen yoklukları
Hayır söylemiyorum.
Abi yok,
yaşamamışsın demek ki.
Söylemiyorum.
itham etmeyelim. İthamda bulunmayalım.
Söylemiyorum.
Hayır, konuşurken dikkat edeceğim bazı şeylere yani.
Çok sağ ol abi. Toplanıyor millet.
Bu insanlar beğenmeyen, tamam anladım ben ya.
Hiç gerek yok. Pandemi var abi. Çok sağ ol.
Zaten ülke ülkede yani e, yerinden artık oynuyor yani. Bir şey yok.
Yani
Yalan söyleyenler belli.
Anlatabiliyor muyum? Görmediğim rezillik kalmadı.
Erdoğan teröristlerle uğraşacağına yurt dışındaki insanlara biraz yardım etsin, arka çıksın.
Niye abi?
Bizi sattı.
Nasıl yani?
Bak burada biz Almanya'da çalışıyorum ben. Buraya geldim, paramı pulumu buraya getirdim. Buraya yatırdım ve bütün bilgileri şimdi Almanya'ya veriyor.
Gurbetçi misin abi?
Bu dürüstlük mü?
Bu durumda yani.
Evet. Bu Türkiye'ye yakışmayan bir şey. Ben paramı çekip Almanya'ya gideceğim şimdi. İnsan vatandaşını satar mı?
Türkiye'ye yatırım yapın diyor.
Bütün beş milyon işçi var Almanya'da veyahut da Avrupa'da. Bütün insanların bilgisini Avrupa'ya veriyor. Bu olacak şey değil yani bu.
Yani bunlar gerçekten oluyor yani.
Evet. Burada millet parasını çekip getirecek Almanya'ya. Niye ben burada durdurayım?
E ne yapmayı düşünüyorsunuz abi?
Benim bilgimi verirse Almanya'ya. E Almanya ben vergi verdikten sonra buraya niye yatırayım paramı? Bunları ya yaptı bir zamanda Yılmaz yaptı bunu. Aynı bilgileri Yılmaz da veriyor, Mesut Yılmaz.
Evet, Mesut Yılmaz.
Şimdi aynısını bu veriyor. Yani bu bankalar çökecek. Herkes parasını çekecek yani bunu bilsin.
Allah hayretsin.
Bir de holdingler hiç ses çıkarmadı. Holdingler dört beş milyon insanı dolandırdı. Onların üzerine yattı. Niye bunların üzerine gitmiyor? Başkalarının üzerine gidiyor da. Niye bunlara sahip çıkmıyor? Bu kadar mağdur var. Madem mağdurun yanında bu. Öyle diyor konuştuğunda.
E biz de mağduruz. Ben de holdinglere para yatırdım. Niye bunlara sahip çıkmıyor? Holdingler onların arkasında. Onların adamı. Açıkçası bu yani.
Doğru söylemiş.
Doğru söylüyor. Peki neyi ima etmiş olabilir abi Ankara'dan İstanbul'a terör örgütleriyle yürüyenler derken?
Yani yani Cumhuriyet Halk Partisi, H D P, İYİ Parti, bu gibi e, diğer partileri kastetmiş.
Hı hı. Diğer partiler yani. Peki nedir abi buradan diğer partilere mesajınız?
Yani milletin e, milletin yüzde sekseninin, yüzde yetmişinin belli bir milliyetçi kesim şeyi var.
Hı hı.
Ağırlığı var. Diğer sol örgütlere de fazla bir şey yapmalarını istemiyorum yani.
Hı hı. Peki abi. Terör örgütleriyle Ankara'dan İstanbul'a yürüyenlerle bizim işimiz olmaz dedi. Bunu soruyoruz. Bu konudaki görüşleriniz nelerdir?
Bu konuda herhangi bir görüşüm yok <laughs> maalesef.
Peki <laughs> teşekkür ediyorum.
Doğruyu söyleyeni de do- dokuz köyden kovdukları için e, o yüzden bu konuda herhangi bir düşüncem e, var ama efendim e, çalışıyorum ama aynı zamanda kitaplarla alakam vardır.
Öğrenci miyiz yoksa çalışıyor muyuz? Öğrenci miyiz, çalışıyor muyuz?
İyi yani severim kitap okumayı.
Peki nasıl ülkemizde eğitim, gençler nasıl gelecek?
Eğitim konusu e, şu anda hi- hiç yok denilecek kadar var yani. Evet yani okuyup da e, bilgi e, kirliliği olan e, eğitim e, gören e, öğrencilerimiz çok şu anda. O yüzden başka da bir şey diyeceğim yok. <laughs>
Valla yanlış yapıyorlar zaten onlar. Tamamen yanlış yapıyorlar.
Yanlış mı yapıyorlar? Kim yanlış yapıyor abi?
Hükümet.
Hükümet mi? Neden abi?
Ya halk kendi şeyini arıyor tabii ki. Yani hakkını arıyor herkes.
Peki neyi, an- neyi ifade etmeye çalışmıştır abi Ankara'dan İstanbul'a yürüyenler terör örgütleriyle beraber derken?
Ya protesto ediyor işte.
Hmm.
Özgürlük yani. Hak ve şeyler arıyorlar işte.
Önce kendileri yürüdüler terörle beraber. on sene kendileri yürüdüler.
Nerede abi?
Çözüm sürecinde, çözüm sürecinde on sene yürüdüler. Şimdi de işte kendilerinden olmayanı terörist görüyorlar. Megri megri diyorlardı. Onlar unutuldu. Şimdi birinin lafını ettim, onlar terörist. Vallahi gittiğimiz yer iyi değil ya, Allah hayır getire. Ne diyelim ya. Söylemek, söylenecek çok şey var da gerek yok.
Doğrudur. Evet, katılıyorum.
Neyi ima etmiş olabilir abi?
Ya teröristleri yani istemeyelim ülkede.
Tabii teröristleri kimse istemiyor abi de Ankara'dan İstanbul'a teröristlerle yürüyenler dedi. Burada neyi ima etmiş olabilir?
Vallahi onu tam anlayamadım orasını da. Ya Ankara'da yani ne bileyim orada şey bütün bakanlıklar orada ya, herhalde ondandır.